Herkese merhabalar. Mutlu günler diliyorum her birinize. Yıldızların Dili kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta bir yeni ayımız var ve yeni ay enerjisine girdik. O yüzden yeni ay enerjilerinden bahsedeceğim. Oğlak Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bu yeni ayla beraber çok sağlam temelli adımlar atacağız artık. Ki buna da ihtiyacımız vardı diye düşünüyorum. Gökyüzü çok uzun zamandan beri değişken burçlarda ve nereye adımımızı atsak Neptün'de retroydu, elimizde kaldı. Bir karar veremedik. Çok zorlandık. Zihnimiz çok dağıldı. Ama bu yeni ayla artık bu enerjileri toparlayacağız hep beraber diye düşünüyorum. Yeni ay 31 Aralık gecesi 1.30 civarında ve Oğlak Burcu'nun 9 derecesinde gerçekleşiyor. 9 derecede gerçekleşen bir yeni ayla 2025'e giriş yapıyoruz. 2025'in temelini atıyoruz bu yeni ayla diyebiliriz. Mayıs'ta yaşayacaklarımın temelini bu yeni ayla atıyorum aslında. 9 neydi zaten bizlere bir yeni başlangıç ve tamamlanma enerjisi getiriyordu. Dolayısıyla bu yeni ay hepimiz için çok önemli bir yeni ay olacak. Bu yeni ayda aldığım kararlar aslında geleceğimi oluşturacak. Bu anlamda çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Çünkü yeni ayın Sabian sembolünde de diyor ki Albatros bir kayıkta ufku seyrediyor. İşte bu yeni ayda yapacaklarımla ben aslında bileceğim iç sezi olarak bu yaptığım şeylerin bana ileride getirisi olacağını veya işte benden neler götüreceğini hissiyat olarak bileceğim de bir yeni ay var. Öngörü yapabilecek herkes kendisi için diyebiliriz. Baktığımız zaman yeni aya Hades'le karşıt, evet her yerde yeni ay günü işte yılbaşı akşamı dışarı çıkmayın falan etmeyin plan etmeyin. Aslında Hades'le karşıt olması, daha çok MC'de olması ve Kronos'la kavuşumda olması biraz hastalıkları beraberinde getirecek. Evet, korku da pompalıyor mu? Pompalıyor. Zaten Satürn'ün Kronos Satürn demek zaten ama Satürn'ün gölge temasında ne var? Korku pompalamak var. Bilinçaltını kusmak var. Dolayısıyla bir önceki videomda anlatmıştım. Satürn zaten Merkür'le kare ve Jüpiter'le kare, tek karedeler. Dolayısıyla bir zihinlerimizde korku pompalanabilir. Yani ben bile 2 gündür korktuğum alanları fark ettim. İşte bir ilişkide nelerden korkuyormuşum <laughs> veya işte hani bunlar gün yüzüne çıkacak çünkü bilinçaltımızı kusuyoruz. Dolayısıyla bunlarla bir yüzleşeceğiz, yüzleşelim de. Güzel aslında yüzleşmek. Yüzleştiğimiz zaman dönüştüreceğiz. Mars Aslan Retro. Bunları artık dönüştürmemiz gerekiyor. Aynı zamanda Plüton'la tam karşıt. Evet, yine kavgalar, sözlü dalaşmalar, Satürn Merkür'e kare. Ama Mars Aslan Retro'da bir geri çekilmek var aslında. Bir geri çekilin, bir sakinleşin. Mars Yengece de gitmeye başlıyor 6 Ocak'ta. Dolayısıyla bir aile içi tartışmalara sebep olabilir. Evet, yani Dolunay'a negatif tarafından baktığımızda negatif tarafları da var.
Ama güzel tarafından bakalım. Çünkü yükselen de bir terazi burcu var. Dolayısıyla yükselen de terazi olması, yöneticisinin Venüs'ün kovada olması yine bize gündemimize ikili ilişkileri ve ortaklı işleri getirecektir. Bu alanlarda Satürn'den kaynaklı çok vicdan teması da çalışıyor haritada. Geçmişte halledemediğimiz problemlerde biraz daha empati kurarak, vicdan çalıştırarak, Merkür yayda ben onun zamanında hakkını yemiştim diyerek işverenler özellikle çalışanlarına veya işte ortaklı işler yapıyorsak bu şekilde vicdan temalarının da ön planda olduğu bir yeni ay bizleri bekliyor. Kariyerde adım atacaklar için çok önemli bir tema Neptün Koç, Satürn Koç'a doğru gidiyoruz. Aslında bize şunu söylüyor sistem. Neptün'ün, Satürn'ün de Neptün'ün yanına geliyor olması Mayıs'ta çok iyi olacak. Çünkü Koç bir şeye bodozlamadalar. Evet, bu yeni ayla temel atıyoruz. O yüzden bu videoda söylemek istiyorum. Bugün Gizem Hanım'la da bir video yaptık canlı yayın, orada da söyledim. Aslında Satürn diyor ki evet hayallerine gidiyorsun ve bodozlama gidiyorsun. Ama diyor temel sağlam mı? Yapı sağlam mı? Bir bak bakalım. Yapısı sağlam olmayanları 2025'te kıyım getirecek. Yani şöyle Venüs-Neptün kavuşumları var. Evet, çok büyük fakirler zengin olacak, zenginler fakir olacak, güç el değiştirecek falan diyoruz. Ama burada tema şu. Temeli sağlam değilse yapma. Kendine güvenmiyorsan yapma. Bir şeye, bir işe bodozlama girme. Riskli yatırımlardan uzak dur. Uranüs hala boğada ve retrosunu bitirince Mayıs sonu 29 derecede olacak. İşte o zaman yanılabilirsin. Zaten Mars yengeç, yani biz Eylül-Ekim aylarında bile attığımız adımlara Mayıs'ta yanılabiliriz. Dolayısıyla temeli sağlamsa hayallerini gerçekleştir. Atıyorum bir işe başladın ama o iş hakkında o iş sadece çok para getiriyormuş, ben bu işi yaparsam çok para kazanırım diye girme. O iş hakkında bilgin var mı? O iş hakkında deneyimin var mı? Çünkü Satürn asla duygusal bir gezegen değildir. Gerçeklik ve farkındalık gezegenidir. Diyor ki fark et, temeli sağlam mı? Bir bak. Değilse Mayıs'ta knockout. O yüzden bu yeni ay çok düşüneceğim ama bir kere ve sağlam adım atacağım bir yeni ay. Merkür, Satürn, Jüpiter kareli bir yeni ay. Aslında burada Merkür'ün hala yayda olması da büyük problem. <laughs> Yani bir değişken burçta olması, Merkür Oğlağa geçince daha sağlam adımlar atabiliriz. Çünkü Merkür Retro'da yaptığımız şeyleri Merkür çok abarttı. Jüpiter yönetiminde olduğu için. İşte orada yaptıklarımızda Merkür yaya geçince ya çok da büyütmüşüm aslında kızacak o kadar da bir şey yokmuş falan durumuna getirecek bizi. Ya işte çok para harcamışım buraya, aslında gerek de yokmuş. Bunları söyletecek Merkür Oğlak'ta. Yine de bir Merkür'ün Oğlak'a geçmesi bence sağlam temelli adımlar için iyi olur. Ama en azından altyapısını bu yeni aile oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Nefes alayım ben.
Sonrasında yeni ay dedik ki 3. evde gerçekleşiyor. Evet, ticari işlerimiz falan çok ön planda olacak. Disiplinli olmak çok önemli olacak. İşte hem disiplinli hem de gönüllü olmak. Bir şeyi yapıyorsam gönüllü de olacağım. Zorla yapılan hiçbir işi artık sistem kabul etmiyor. Aslında sistem bize şunu söylüyor arkadaşlar. Plüton Kova, Satürn Koç, Uranüs İkizler, işte tüm burçlar, kolektifler, burç değiştirecek gezegenler. Fakat yani bu gezegenler 2025'te bizden istedikleri şu: alt temeli sevgi olmayan tüm yapıları yıkıyorum. Yani bir işi yapıyorsam gönüllü yapacağım. Alt temelinde sevgi olacak ama koşulsuz sevgi olacak. 9 enerjisinde bir yıl, 9 derecede bir yeni ay hümanizm, yani koşulsuz sevgiyi, hümanist olmayı bizlere getirecek. Temelinde korku varsa Hades gibi, işte yargı varsa Merkür Yay, bunları artık sistem istemiyor. Dolayısıyla bu alanlara dikkat edeceğim. Aynı zamanda Oğlak yaşlıları temsil eder biliyorsunuz. Ebeveynlerle ilgili problemler çıkabilir yeni ayda. Ebeveynlerin yaşamlarıyla ilgilenmek zorunda kalabiliriz. Çünkü Güneş Kapido ile kavuşumda. İşte Kapido da ebeveynleri ve aileleri temsil ediyor. Aile, yani onların yaşamları daha ön planda olabilir ve ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Ama Güneş aynı zamanda Pallas'la da kavuşumda. Bu da işte bize çok stratejik fikirler getirecek aklımıza. Çok güzel de olacak. Bugüne kadar aklımıza gelmeyen, bugüne kadar fark etmediğimiz, çünkü Pallas parlak zeka demektir. Hemen orada bir aklımıza gelecek. Hemen bir çözüm bulacağız. Aynı zamanda ne söyleyebiliriz yeni ay için? Haritaya bir daha bakalım. Mars Aslan Plüto ile karşıt dedik. Kendi değerimizi de. Burada şöyle yapacağız. Mesela aile içi gündemlerimiz olabilir, aile içi problemlerimiz olabilir. Ama şunu söylüyor sistem bize. Evet, biz dedik ki Satürn Koç'a gidiyoruz, Neptün Koç'a gidiyoruz. Evet diyor, kendi kimliğini ortaya koy. Kendi hayallerin ön planda olsun. Kendi girişimlerin için stratejik adımlar at. Ama işte Güneş Kapito kavuşumu. Bunu da kimseyi üzmeden yap. Yani ailene de zarar vermeden yap. Başkalarına da zarar vermeden yap. Yani burada buraya dikkat etmemiz çok önemli olacak. Bu yüzden bir vicdan teması çalışıyor işte. Yani ben bunu istiyorum ama bunun getirisi aileme ne olacak? Ama işte Kuzey Ay düğüm Koç, kendimizi seçeceğiz gibi duruyor diye düşünüyorum. Ve seçtiğimize Plüton Kova herkes saygı duymak zorunda kalacak diye de eklemek istiyorum. Ama yine de çok kırmadan, dökmeden, işte o Mars Plüton karşıtlığını çok fazla çalıştırmadan, dediğim gibi aile içi tartışmalara sebep olacak ama O orantıyı ayarlayabilmemiz ve kurabilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Aynı zamanda Venüs-Şiron arasındaki açı zaten 7. evden ve 5. eve ilişkilerimizi de yeniden şifalandırma fırsatı bizlere verecektir. Ve Venüs-Uranüs kareli bir yeni ay gerçekleştiriyoruz. Yeni ayın temasında biliyorsunuz ki yükselende terazi var dedim. Yine bize hizmet etmeyen ilişkileri bitirmek ve yeni olanlara sağlam adımlar atmak var. Bu neden var? Aslında yine Satürn Koç, Neptün Koç'a hazırlandığımız için var. Dediğim gibi temeli sağlam olmayan tüm ilişkileri, tüm yapıları Satürn Jüpiter karesi zaten yıkıyor. Çünkü sistem istiyor ki alt temelinde sevgi olsun. Çıkar ilişkileri bitiyor. Cinselliğe dayalı ilişkiler bitiyor. Zaten Güneş Oğlak'ta daha ne isteyeceğiz? Daha kararlı, daha disiplinli, daha sağlam temelli ilişkiler kurulmasını isteyeceğiz ve bu yeni ayla adım atacağız diye düşünüyorum. Aslında yeni ay enerjileri komple bakarsak yine bizim ruhumuza, yine tekamülümüze hizmet ediyor. İşte Albatros gibi bizler de ufku görebilirsek olanların aslında hayrımıza olduğunu, bize hizmet ettiğini anlayabiliriz diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.